Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsiniz, kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Neslihan Atagül'ün harika karelerini sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi ise benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.